Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben kalktım arkadaşlar. Şimdi kahvaltı yapacağım. Şuraya da böyle çayımı koydum. Kettle'a koydum. Kahvaltımızı yapacağız oğlumla beraber. Bugün kayınvalidem ve görümcelerim falan gelecek. Oturacağız hep birlikte. Bugün günlerden cumartesi. Sizlere de selam vereyim dedim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Videomu başlattım. İnşallah da sonuna getirebilirim. Ben yıkadım arkadaşlar. Buraya astım. Benim nevresimi şöyle oğlumun nevresimlerini falan yıkadım. Yaşlar bakın. Normalde dışarı asacaktım ama hava yağmurlu. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Bulutlu. Yağmur falan yağıyor. O yüzden ben de içeri sardım. Geri kalanı da şuraya sardım arkadaşlar. Buraya sardım. Kanepede camı da açtım ki hava alsın. Böyle kurusunlar akşama kadar. Biliyorsunuz oturma odasında oturmuyoruz. Salonda oturuyoruz. Burada kururlar. Şimdi eşimin montlarını yıkadım. Onları da şöyle şuraya koyarım. Burada kururlar. Evet arkadaşlar, şimdi oğlumu uyuttum. O yüzden kısık sesle konuşuyorum. Görümcelerim de geldi. İçeriye gidip şimdi çay falan vereceğim. Bir şeyler hazırladım arkadaşlar. Onları koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz biz de. Arkadaşlar şöyle hazırlığımı yaptım. Burada haşhaşlı çöreğim var. Şurada kakaolu keklerim var arkadaşlar. Çaylarımı da hazırladım. Şimdi dökeceğim. Afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir yoğurt çorbası yapıyorum yemek için. Şehriyeli yapıyorum bu sefer. Şöyle kaynadı çıktı. Burada da sosumu yapacağım. Şimdi tavada naneli sosumu yapıp çorbamı dökeceğim. Tuzunu da attım kaynadıktan sonra. Yanına da tas kebabıyla pilav yapacağım arkadaşlar. Yemeğim hazır olacak. Çorbam hazır oldu arkadaşlar. Göstereyim size şöyle. Nanesini de döktüm. Şimdi ağzını kapatacağım. Bunun soğumasın. Diğer yemeklerime geçeceğim. Arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Yemeklerimizi biz yedik. Size göstermemiştim. Bu da kaldı arkadaşlar. Şöyle patatesli etli bir yemek yapmıştım. Burada da pilavımız var arkadaşlar. Yarını da bize yeter diye düşünüyorum ama bakalım. Belki yarın başka bir yemek de yaparım veya bunları da ısıtırız. Yanına aperatif bir şeyler falan koyarım. Belli olmaz. Çayı da. Arkadaşlar oturdum şöyle yoruldum. Saati de akşam ettim. Saat şu an sekiz buçuk. Filmin başlamasını bekliyorum. Bugün cumartesi. Kardeşlerim dizisi var. A T V'de onu izliyorum. Onun favorisiyim arkadaşlar. Yani hiç kaçırmadan onu izliyorum. Biliyorsunuz bugün misafirlerim vardı. Kayınvalidem vardı. Görümcelerim vardı. Geldiler. Saat altıya geliyordu kalktıklarında. Ben de daha sonra yemeğimi falan yaptım. Eşim geldi. Yemeğimizi falan yedik. Çay koyacağım şimdi. Çay içeceğiz.
Ben de filmimi izleyeceğim. Eşim de biraz durur. Zaten yatar arkadaşlar. Biliyorsunuz sabah işe gidiyor. Ben de hafta sonu olduğu için evdeyim bu haftada ama bakalım önümüzdeki hafta nasıl olacak? Hani tatil mi olur yine, yoksa hafta içi bir gün mü izin kullanırız? Nasıl olacak bilmiyorum. Yasaklardan dolayı biliyorsunuz kapalı. O yüzden ben de işe gitmiyordum ama bakalım ne olacak. Muhtemelen zannediyorum ki bir gün hani hafta içi izin kullanacağız diye biliyorum. Yasak olmayacak herhalde. De bakalım, daha bir belirlenen bir şey yok sanırsam. Böyle güzel geçti, yorucu geçti. Ütü falan var. Bu kuruyanları falan ütüleyeceğim ama bugün yapmam çünkü film izleyeceğim. O da on ikide falan bitiyor zaten. O yüzden bugün yapmam. Yarın belki yaparım. Yaparsam da sizlere çekerim veya çekmem bilmiyorum. Yaparım ama çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Hava da yağışlı arkadaşlar. Bugün sıkıntılıydı bayağı. Çamaşırlarımı falan da balkonun içeri astım. Bir de oturma odasına astım. Böyle.
Arkadaşlar gecenin bayağı ilerlettim. Şu an saat on iki buçuk bire geliyor. Oğlumu birazdan yatıracağım. Ben de yatacağım. Eşim zaten uyudu. Balkona çıktım. Şöyle biraz hava alayım dedim. Balkonun camını açtım. Şöyle sandalye koydum. Oturuyorum. Videomu da kapatayım dedim. Sizlere veda edeyim dedim. Açtım kameramı elime aldım. Bugün böyle geçti arkadaşlar. Ee, kayınvalidemler falan geldi. İşte görüyorsunuz zaten ütü falan yaptım. Bu arada reklam aralarında da ütü yaptım. Yemek falan yaptım. Ee, temizlik yapamadım o yüzden bugün. Ama yarın temizlik falan yapacağım. Evi falan sileceğim, süpüreceğim bayağı bir.
Anne.
Efendim anneciğim.
Abla.
O cız alma onu. Ee, çakma almıştı arkadaşlar. Onu lamba diyor. Ben de cız dedim. Ee, işte temizlik falan yapamadım. O yüzden yarın güzel bir temizlik falan yaparım evi baştan aşağıya. Çünkü hafta içi biliyorsunuz işte işe falan git gel. Çok fazla yapamıyorum. Ee, ben videomu burada kapatacağım arkadaşlar. Oğlumu uyutacağım. Daha sonra kendim yatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip, izleyip güzel güzel yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi seviyorum.